Antalya Ticaret Borsası Nisan ayı hal endeksini açıkladı. Antalya Ticaret Borsası, Nisan ayı Antalya Halleri Domates, Sebze ve Meyve Endeksini açıkladı. Antalya hallerinde işlem gören domates, sebze ve meyvelerin işlem miktar ve fiyatlarıyla ilgili endeks değerleri, 2023 Nisan ayında bir önceki aya göre ve geçen yılın aynı ayına göre tablodaki gibi değişti. Nisan ayında miktar endeksleri, domates ve sebzede 77 ve meyvede ise 59 olarak gerçekleşti. Fiyat endeksleri ise domateste 916, sebzede 1023 ve meyvede 1208 olarak tabloya yansıdı. Nisan ayı endeksleri miktarda bir önceki aya göre aylık domateste %30,77, sebzede %13,23 artarken ve meyvede ise eksi %9,09 azaldı. Miktar endeksleri geçen yılın aynı ayına göre, yıllık, domateste %5,54 artarken, sebzede eksi %14,86 azaldı, meyvede ise %2,14 arttı. Nisan ayında endekslerdeki yıllık değişimler, miktarda domates için son 8 yılın ortalama üstünde, sebze ve meyve için ise son 8 yılın ortalamasında gerçekleşti. Yıllık fiyat endekslerindeki değişimler ise domates için 8 yılın ortalama altında, sebze için son 8 yılın ortalamasında ve meyve için ise 8 yılın ortalama üstünde gerçekleşti. Nisan ayında domates fiyat endeksindeki yıllık değişim, eksi %4,10 olarak gerçekleşirken, miktardaki %5,54'lük artış, fiyattaki bu düşüşün temel nedenlerinden biri oldu. Sebze fiyat endeksindeki yıllık değişim %21,59 olurken, sebzenin yıllık miktar endeksinin eksi %14,86 azalması, bu ortalama fiyat artışında önemli rol oynadı. Meyve fiyat endeksindeki yıllık değişim %48,83 ile ortalama üstünde gerçekleşti. Meyvenin yıllık işlem miktarında %2,14'lük artışa rağmen fiyatta artış gerçekleşti. Nisan ayında miktar ve fiyat endekslerindeki aylık değişimler, domates için son 5 yılın miktarda ikinci en yüksek artışı ve fiyatta ise en düşük değeri olarak yansıdı. Bir önceki aya göre, aylık domates işlem miktar endeksi, Nisan ayında %30,77'lik artış gösterirken, işlem fiyat endeksinin aylık eksi %7,24 düşmesinde etkili oldu. Bir önceki aya göre, aylık sebze işlem miktar endeksi, Nisan ayında %13,23 artarken, işlem fiyat endeksi ise aylık eksi %18,27 azaldı. Son 5 yılın Nisan ayları dikkate alındığında sebze miktar endeksi aylık en düşük artışı gösterirken, fiyat endeksi ise ikinci en düşük değere sahip oldu. Bir önceki aya göre, aylık meyve işlem miktar endeksi, Nisan ayında eksi %9,09 azalırken, işlem fiyat endeksi %17,98'lik artış gösterdi. Son 5 yılın Nisan ayları dikkate alındığında aylık değişimler, meyve miktar ve fiyat endekslerinde ortalama düzeyde gerçekleşti.